Bugün salı akşamüstü arkadaşlar. Ben çok teşekkür ediyorum Pınar hanımefendiye. Bize iki paket mama göndermişti. Birini dün kullandık, birini de bugün. Bir de Eylem. Eylem ablam da bize konserve alıverdi. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Gelin bakalım. Gelin arkadaşlar. Bugün üst tarafta veriyorum. Eksiklerimiz var. Onlar aşağıdalar, gelirler şimdi. Pınar Hanım'a mamalar için, Eylem Hanım'a da konserveler için çok teşekkür ederim Eylem ablama da. Afiyet bal şeker olsun. İyi bakayım güzelce. Doyurun karnınızı. Üç kişi daha eksik. Onları da bekliyorum. Annecik var. Sularını da getirdim, hazırladım. Afiyet olsun. İyi bak. Gel. Geç kuzum sen. Geç. Bugün salı arkadaşlar, akşamüstü. Burası yeni besleme alanı yapmaya çalışıyorum. Sular falan getirdim. Dün etrafın çöpünü falan topladım. Gel sen de. Gel kuzum. Gel sen de ye. Çok teşekkür ediyorum ben. Konserveleri için Eylem ablama. Pınar Hanım'a da mama için çok teşekkür ederim. Ee, şey nerede arkadaşlar? Gel kuzum sen de. Gel. Gel sen de ye. Afiyet bal şeker olsun. Gel şöyle. Gel canım sen. Al. Al sen de. Yiyin bakalım. Yarın çarşamba barınağı ziyarete gideceğim arkadaşlar. Her çarşamba ve pazar ziyaretlerimiz var ya, arkadaşlarımı kontrol edeceğim, bakacağım. Afiyet bal şeker olsun. Yeni sular getirdim. Şimdi gene bir kilometre aşağıdan caminin inşaatının, okul inşaatının olduğu yerden su taşıyacağım buraya. Dört tane su taşımalıyım. Burası hep sürekli kurak bir yer, kapalı bir yer. Buraya giren olmaz diye düşünüyorum. Afiyet bal şeker olsun. İyi bakalım. Karnınızı doyurun.
Böyle. Anne. Gel. Gel anneciğim. Sen de gel. Koş. Heh. Hadi.
Gel sen de hemen.
Hadi annem. Hadi. Heh.
Bugün konserveler için Eylem ablama çok teşekkür ederim. Mama için de Pınar Hanım'a.
Oh.
Afiyet olsun. Yiyin bakayım güzelce.
Afiyet olsun.
Ay yedi ya bu.
Evet.
Neyse çok iyi.
Maşallah çok hızlı yiyorlar değil mi?
Hayır şuna da bir sürü fırsat bırakmıyor ya yemesi için.
Kendininkini bitirip bununkini de gelip yiyor bir de.
Evet.
Çok zor bir yerde yemeye çalışıyorlar. Biz de öbür tarafa geçemiyoruz dikenli tellerden.
<laughs> Sen çok çakalsın. Hadi kızım al bakalım. Özür dilerim.
Afiyet bal şeker olsun. Ne güzel yediniz bak. İki tane konserve.
Annem geliyor, geliyor.
Hı hı.
Ay çok acıkmışlar hocam.
Evet.
Niye böyle oldu bunlar? Dün de yediler.
Bilmem, belki taze konserveyi de çok sevdiler. Afiyet bal şeker olsun bakalım.
Vay seni gidi. İşine geldiğinde. Hayır bugün ekstra acıkmış bunlar. Kuru mama verelim mi size biraz daha?
Dökelim. Al bakalım. Bugün salı arkadaşlar, akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu Pınar hanımefendiye mama için. Ayrıca konserveler için de Eylem Hanım'a çok teşekkür ederim. Bu ilk besleme alanı, bu tepedekiler, parkın içindekiler. Şimdilik buradan bir şikayet yok. Bir de ormanın aşağı tarafına gideceğim. Bakayım orada ne var. Afiyet bal şeker olsun. İn bakayım. Afiyet olsun sana Zeytin. Koş porsuk kızım, koş. Koş porsuk, koş. Koş kızım. Lütfen. Annen nerede? Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bugün salı arkadaşlar. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakalım. Çok teşekkür ederim ben Pınar Hanım'a ve Eylem Hanım'a. Pınar Hanım mama göndermişti. Eylem Hanım da konserve. Afiyet olsun arkadaşlar. Doyurun karnınızı güzelce. Gel. Gel kızım, korkma gel. Burada altı tane arkadaş var. iki tane de tel örgünün arkasında, sekiz tane toplam.
Korkma tazı, yemeğini ye. Karaşirin rahat bırak onu. Gel sen yemeğini ye kızım, gel. Afiyet olsun bakalım. Doyurun karnınızı güzelce. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım güzelce. Teşekkür edersiniz. Mama için Pınar Hanım'a, konserveler için de Eylem ablanıza teşekkür edersiniz. Gel porsuk kızım, koş. Annecik nerede? Annen nerede porsuk kız? Gel. Gel kuzum sen. Siz orada yiyin ama bak lütfen. Al kuzum sen de. Oo, siz buraya mı geldiniz arkadaşlar? Ta aşağıdan buraya kadar. Tamam. Hadi yiyin. Yiyin siz de. Doyurun karnınızı. Ay. Koca oğlan geldi. O hepsine böyle yaklaşıp hepsinin mamasını yiyor. Size de vereceğim şimdi, bir saniye bekleyin. Tamam mı? Size aşağıda veriyoruz ya. Hadi gidelim aşağı. Size de aşağıda vereceğim duvarın üstünde. Hadi afiyet olsun sana da. Annen nerede? Hah, kırmızı oğlum sen de gel. Anlı beyazım al bakalım. Afiyet olsun sana da Zeytin. Doyur güzelce karnını. Gel bakalım alnı beyaz. Hoş geldin sen de. Gel sana mama ve konserve de var. Ondan da vereyim. Önce suyunu iç.
Arkadaşlar lütfen bunları bol bol izleyelim. Bol bol yorum yazalım ne olur. Bu arkadaşlara bir avuç mama olsun. Çarşamba günleri barınağa gittiğimde iki paket mama kullanıyorum. Bir de pazar günleri. Diğer günlerde bir paket mama kullanıyorum. Ne olur yardımcı olabilirseniz sevinirim izlerseniz de. Hoş geldin. Sen de Alnı Beyaz. Oo bak bizim oğlan orada yiyor. Afiyet olsun. Dur bakalım. Ben sana da hemen bir şeyler açayım. Sana da bir sofra kurayım. Sadece kim eksik? Ha, annecik eksik. O da gelir şimdi. Öbür taraflara gitmeyin oldu mu arkadaşlar? Buralarda kalın, daha çok zaman geçirin. Lütfen. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Tazı kız da gelseydi, o da yeseydi çok iyi olurdu. Ben etrafı toparlayayım şimdi. Bugün salı akşamüstü arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben Pınar hanımefendiye mama için, Eylem hanımefendiye de konserveler için. Hadi yiyin bakayım, bitirin mamanızı. Arkadaşlar o tazı nerede? O prenses kız. Kırmızı hani uzun bacaklı olan. Aşağı caminin oraya mı gitti? Afiyet olsun. Arkadaşlar ne olur bu uzun videoları ya da kısa hepsini seyredin. Bol bol yorum yazın. Taze suları da getirdim. Yani ne isterseniz yazabilirsiniz yorumlarda. Uzun uzun bol bol yorum yazmanızın faydası var. Bugün salı arkadaşlar, akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum ben. Can dostu Eylem hanımefendiye konserveler için, Pınar hanımefendiye de mamalar için. Bize iki paket mama vermişti. İki gün kullandık. Eylem ablamız da konserve vermişti. Afiyet bal şeker olsun. İyi bakayım güzelce. Doyurun karnınızı.
Yeni su yalakları taşıdım buraya. Mamaları da taşıdım. Daha taşınacak diğer kaplar da var. Arkadaşlar da buralarda oturuyorlar. İyi oldu. Bu yolun bir kilometre iç kısmı. İnşallah bir sorun çıkmaz. Uzak burası. Taşıyorum böyle. Gel Tazıcığım, hoş geldin. Dur bakalım kurt. Alın bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Gel Tazıcığım sen de. Bu da senin. Gel. Korkma kuzum sen. Al bakalım. Al. Al sen de ye. Biraz burası kuru otluk, çalılık bir yer ama korkma gel. Bak yiyor arkadaşlar ama. Gel sen. Kurt tazı da yeseydi. Sen yedin ama bak tazı yemedi. Gel tazıcığım sen de gel. Al bakalım. Gel sen. Sen yemedin de o yüzden diyorum. Kızım benim. Al. Al sen de. Hadi gel. Ye sen de. Sen ye, içim rahatlasın hadi. Karışın rahat bırak. Tazı da yesin. Ama karışırın yaptığın doğru değil. Bak sen yedin. Ben hepinize birer tane verdim. Mama da verdim. Konserve de verdim. Tazınınkini gidip yiyorsunuz. Ayıp yaptınız. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Sen de çok utangaç durma. Gel. Hadi siz yiyin, ben aşağıdan okulun oradan su taşıyayım. Uzun bir yolum var. Karanlık çökmeden geleyim de oldu mu?